Bursaspor denince Türkiye'de akla gelen birkaç isimden bir tanesi Serkan Yetişmişoğlu'na soracağız. E, bu bildirinin anlamı nedir diye. Serkan Yetismisoğlu, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk sevgili Pelin, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz. Senin de vaktini çok almak istemiyorum. Sen de, sen de kendi yayınına hazırlanıyorsun ama bu, bu çok önemli bir konu.
Evet.
Konuşulması gereken, gündeme gelmesi gereken bir konu. Ve akışımda ilk haber olarak yer vermek istedim.
Çok teşekkürler.
Ee, Bursasporlu oyuncular bu bildiriyle ne anlatmak istediler?
Şimdi açıkçası tabii Bursa'da yaşayan Bursaspor Kongre üyesi ve otuz dört yıldır bu mesleği yapan bir gazeteci olarak böyle bir konuyla gündeme gelmek ve sana bağlamak istemezdim. Çünkü gerçekten hani hicap duyulacak bir konuda şu anda konuşuyoruz. Bursaspor senin de söylediğin gibi şampiyonluk yaşamış beş şampiyondan biri olarak iki bin on yılında tarihe geçmiş bir kulüp, Şampiyonlar Ligi oynamış bir kulüp. UEFA kupaları, birçok yıldızı var. Ama gel gelelim bugün Bursasporlu futbolcuların Ankaraspor galibiyetinden sonra gece yarısı internete düşen hani tarihi mektubunu konuşmak zorunda kalıyoruz. Tabii tarihi derken kötü anlamda tarihi. Şu anki Erkan Kamat yönetiminden sizin de okuduğunuz gibi herhangi bir para alamadıklarını, hak edişlerini almaları için de Bursaspor'un ve kentin önde gelen isimlerini göreve çağırıyorlar. Bunun üzerine bir de bugün Bursaspor Divan Kurulu Başkanlığı bir açıklamada bulundu ve Sayın Erkan Kamat ve yönetimini istifaya davet etti ve Mayıs ayında yapılacak olağan kongre, üç yıllık çünkü yeni başkan seçilecek, olağan kongreye kadar bir kayyum heyetinin Bursaspor'u yürütmesi gerektiğini ve bunun için de Sayın Vali ile Büyükşehir Belediye Başkanı'yla bir e, şifahi görüşme yapacaklarını vurguladı. E, Bursaspor Divan Kurulu Başkanlığı İdris Sevinç Başkan. Yani e, o kadar e, ilginç gelişmeler oluyor ki e, Bursasporlu futbolcular da alacaklarını bugüne kadar alamadıklarını artık ıslak imzalı bir mektupla ortaya koymuşlar. Ben orada yirmi altı imza saydım. Belki yirmi yedi yirmi sekiz olabilir. Bütün futbolcuların ilk defa böyle bir açıklaması var. Yıllar önce Vakıfköy'de idmana çıkmayan futbolcuları da gördük. Özlüce'de idmanı geciktiren oyuncuları da gördük ama ben meslek hayatımda ilk defa bu kadar yönetimi direkt suçlayan bir e, futbolcu grubuyla e, karşı karşıyayım. E, tabii bununla Bursaspor'un gündeme gelmesi dediğim gibi bir hayli üzücü. Ama bir taraftan da işte dün akşam e, Bursaspor playoff'u şansını kağıt üzerine devam ettirirken bir taraftan da alt sıralardan uzaklaşarak e, bir, bir hayli e, kendisini garantiye aldıktan sonra futbolcuların bu açıklama yapması, hatta ikinci golden sonra skor iki bir olunca Hatıran Yeter kampanyasının formasını açtıklarında biz ne güzel taraftarlara dikkat çekiyorlar, işte kampanyaya katılın demek istediklerini sanıyorduk ama aslında bu Hatıran Yeter kampanyasından gelecek parayla niye bizim hak edişlerimiz ödenmiyor şeklinde bir beklentide olduklarını sonraki bu mektupla öğrendik. Tabii Bursaspor'da borç çok. altı yüz milyon civarında bir borç var. Yeşil beyazlı takımın dertleri çok. İki senedir birinci ligdeler ve e, Süper Lig'den düştükten sonra tabii biliyorsunuz altlarda e, ekonomik yönden de bir gelir yok. Süper Lig'de bir galibiyet alıyorsunuz, üç milyon lira kazanıyorsunuz. Berabere kalıyorsunuz, e, bir buçuk milyon lira civarında bir para alıyorsunuz. Alt liglerde böyle bir şey yok. E, var da yok. Hakem sizi o gün doğrarsa gümbürtüye gidiyorsunuz. İnşallah maşallah daha sonra dikkatli oluruz şeklinde açıklamalarla bu işler geçiştiriliyor. Ama bugün Bursaspor'un açıkçası Mayıs ayında yapacağı kongre Kader Kongresi ve bu kongrede e, geldiğinde eksi altı puan yememesi için Bursaspor'un öncelikle tahtayı açtırması gerekiyor. Bu da kırk kırk beş milyon lira gibi bir paraya tekabül ediyor. Yani nasıl bir başkan adayı gelecek, e, nasıl bir e, kongre olacak ve ya da Erkan Başkan, Erkan Kamat bu süreçte nasıl bir e, karar alacak? Hemen kulübü kongreye götürecek mi? Mayıs ayı için istifa edecek mi? Bunları da bu süreci takip edeceğiz. Dikkat ederseniz e, şu şöyle olursa bu böyle olursa diye konuşmak zorundayım. Çünkü çok sıcak bir gelişme dün akşamdan bu yana. E, gelişmeleri biz de takip ediyoruz. İnşallah Bursaspor'un bekası için olumlu gelişmeler olur ama camianın taşın altına elini koyup bu gerçekçi bir şekilde güç birliğiyle güçlü bir başkan adayı çıkarmaları gerektiği aşikar ama bu nasıl olacak derseniz inanın şu anda ben de bilmiyorum.
O zaman ben de son olarak vaktinizi çok almadan şunu söylemek istiyorum. Birbirine komşu olmayıp birbirine komşu diye hitap eden iki şehrin sonu dilerim ki aynı olmaz. Eskişehir ve Bursaspor'dan bahsediyorum. Süreç Eskişehir'in iki sezon önce yaşadığı sürecin e, çok aynısı.
Evet.
Ben o süreçte takımın içindeydim ve ne yazık ki her şeyine şahit olma durumunda kaldım Eskişehir adına.
Evet.
E, dilerim ki e, Bursaspor'da Bursasporlu e, Bursalılar, şehrin insanları takımlarına sahip çıkarlar çok geç olmadan. Çünkü oyuncular bir mesaj veriyorlar. Biz küme düşmüyoruz, buradayız, ligdeyiz. Lütfen bize sahip çıkın diye.
İnşallah. Evet. Doğru, özü bu. Ama işte Bursaspor en sıkıntılı anlarında bile küllerinden yeniden doğarak Vakıfköy altyapısından yetişen gençlerle sezon başında iskeleti olmayan kadroyla Mustafa Er'in de e, oluşturduğu bu e, genç ateşli bir kadroyla önemli başarılar imza attı. Hala kağıt üzerinde playoff'a girme şansları var. Bu akşam belki de sekiz puan farkla son sekiz haftaya girecekler. Diri tutacaklar inançlarını. Ama işte diyorum ya, haftaya Adana deplasmanı var. Adana deplasmanına gider Erkan Başkan bu açıklamadan sonra Bursaspor'la beraber aynı uçağa binip o deplasmana gidecek mi Sayın Kamat? Bursasporlu futbolcular artık taşın altına ellerini koydular ama bundan sonra daha da sorumluluk aldılar. Bu açıklama yaparken e, çok cesur bir şekilde tamamladı. Bu cesur yüreklerini sahada da devam ettirmeleri gerekiyor. E, bu anlamda birçok e, parametre var. Bunları da takip edeceğiz sevgili Pelin. Bakalım neler olacak, hep birlikte göreceğiz ama Bursaspor elli sekiz yıllık tarihiyle umarız dediğiniz gibi e, daha kötü sonuçlar yaşamaz. Bundan daha kötüsü olabilir mi? Diyorduk, daha kötülerini de gördük. İnşallah daha kötüsünü görmeyiz.
Ne diyeyim, Allah kolaylık versin hem yayın için hem de bundan sonraki Bursaspor'un geleceği için.
Amin.
Siz oradan takip ediyorsunuz. Ben de bu konunun İstanbul'daki takipçisi olmaya devam edeceğim. İyi yayınlar Serkan Yetismisoğlu. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Size de iyi yayınlar. Kolay gelsin.